Evet adam. Kanka. Hoş geldin de. Canımı bitirmeseydin iyiydi ya. Adam var mı sağ solda? Sen bayıl. Sen de AWP gel kardeşim. Kanka bot olduğun çok belli ya. O. Bomba mı attı o? Geldi. Geldi. Bir indi. Yenile kanka hemen. Bir de bayıldı. Herkese iyi günler, selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Videoyu beğenip alt taraftan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ananı sikeyim, kim ateş etti? Başlar başlar. Ben mi ettim lan? Ben ettim galiba. Neyse bu evi hemen kasalım arkadaşlar. Evdeki her şeyi alalım. Sadece bir tane pompalım var. Yetmez bu. Tam gam ver kardeşim. Kask. Akrebi de ver. Tamam. Akrebi almadım. Aldım mı? Almışım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Şu karşıdaki eve gidelim. Şu az ileride de araba var. Onu alacağım. Böyle alana doğru gideceğim. Şimdi bu arada arkadaşlar ses geliyordu böyle abuk subuk çarpık çırpık sesler geliyordu. Onu düzelttim. Bundan sonra gelmeyecek. Ben telefonda video çekerken falan çarpık çırpık sesler geliyordu. Benim sesim hiç gelmiyordu neredeyse. Onu düzelttim yani. <clears throat> Hemen arabayı almaya gidelim. Çünkü hiç adam yok zaten burada. Nasıl zaten video dışında var ya, terör üstürüyorum buralarda nasıl zaten. Şimdi kimse yok. Şimdi bir Allah'ın kulu yok burada şimdi. Mesela arabayı alalım. Biz şu an neredeyiz? Çok gerideyiz. Kitin oraya doğru gidelim bakalım. Oralarda şimdi adamlar vardır çünkü. Oralarda şimdi adamlara dolmuştur. Biz hemen oraya doğru gidelim, kitin oraya. Şuradan beri. Arkadaşlar oyunda beni ekleyebilirsiniz bu arada. Oynarız yani, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar bu videoyu şöyle bir 35 like gelir mi be? 35. 35 like gelirse bir dahaki video gelecek arkadaşlar. Hemen kiti alalım. Tabii biz alamayacağız büyük ihtimal. Benden önce gidenler illaki olur. Alabileceğimizi pek sanmıyorum.
Geldik. Şimdi buralara var ya dolacak anasını satayım. Dur. Araba burada dursun. Buralar dolacak şimdi. Bundan sonra çok dikkatli oynayacağım. Oynamam lazım. Şimdi mermi yememem lazım. Hatta biz ne yapalım biliyor musunuz? Çatıya çıkalım abi. Geleni indirelim. Geleni indirelim. Kiti alalım mı almayalım mı? Alıyorum hadi bakalım. Abi tam da denize mi düşersin ya? Tamam. Aman ha. AVM'yi alıyorum. Evet adam. Kanka. Hoş geldin de. Canımı bitirmeseydin iyiydi ya. Bakayım. Dur şunu resetleyelim hemen. Dur öleceksin sen, bekle. Dur. Kitim var mıymış bakayım, var. Oh oh oh. Kiti kullan abi. Az kalsın ölüyorduk var ya. Az kalsın video boka gidiyordu. Bir dahaki kit TEB'sin körüne düşüyor. Bir dakika dur. 3x AWP'miz var, güzel. Tamam çıkalım buradan. Arabayı alalım ve diğer kite doğru yol alalım. Dur şu yukarıdaki arabayı alalım. Renault. Abi kimse gelmedi kitin oraya. Nedense kimse gelmedi. Bakayım, yok kimse yok. Neyse diğer kite doğru bir gidelim arkadaşlar. Allah Allah Allah, ne yapıyorum ben? Ah. Çok yanlış gidiyorum şu an yol. Ben nereye gidiyorum? Şöyle gitmem lazım. Şimdi doğru gidiyoruz. Köprü nerede? Köprü te. O kanka dur dur. Alo ne yapıyorsun hey? Dur dur. Dur. Başka adam var mı sağ solda? Sen bayıl. Sen de AWP gel kardeşim. Kanka bot olduğun çok belli ya. Bot olmasaydın var ya güzelcenin kapışırdık ne güzel.
Neyse eğilmemize gerek yok zaten şimdi. O. Bomba mı attı o? Bomba atmış gibi gördüm de. Şunu ver. Tamam. Bakalım burada neler varmış. Oo, alan bayağı daralıyor şu an. Ver kanka, kiti ver. Eyvah, veremiyor. Aa, verdi. Lag oldu lan bir an. Alana doğru yavaş yavaş girelim. Tam olarak buralarda durmamız lazım. Okey. Araba nereye gitti? Ha, araba burada. Şimdi tamam, alana şöyle girelim hemen. İnşallah kazanırız ya. Ha bak, bizim adam kuleye çıkmış. Güzel. Mükemmel taktik. Bak bunu yaptı, güzel taktik. Biz de buralarda duralım. Ya çünkü adamlar çoğunlukla hep kuleden falan bak. Evlerin şuralarından biri vuruyorlar. Bak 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 bak. Bak şu karşı binadan geldi kesin. Dur lan, önüme bir geçme. Dur kanka, sıkma. Geldi. Geldi. Biri indi. Yenile kanka hemen. Biri bayıldı. Kanka of, ananı avradın ya. Of ya. Ulan ne güzel gidiyorduk ya. Şu 4 numara gelse bari. Oğlum ne güzel oynuyorduk lan. Hay anasını. Al işte öldük. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.